Okullar açıldığı için mutluyum. Derslerime bir önem vermemi istiyorum. Teşekkür almamı istiyorum. Yani ikinci dönemde kalmamı istemiyorum. Sınıfta kalmak istemiyorum.
Tatil nasıl geçti? Ne yaptın?
İyi geçti, gezdim. Bazı şeyleri öğrendim. Gezdiklerim yerleri öğrendim. Yani gezdiğim için o tatili bozmak istemedim.
İyi geçti, gezdik, oynadık, kitap okudum, siyare çalıştım. Ya, dün sınav oldum. Çok mutluyum okullar açıldığı için.
Evet, yarıyıl tatili bitti. Nasıl ki öğrenciler tatile girerken bir coşkuyla giriyorlar, sabahın erken saatlerinde gördük ki yine aynı o şekilde bizim öğrencilerimiz o coşkuyla yine okula geldiler. Büyük bir sevinçle okula geldiler. Tatillerini bitirdiler. İnşallah bu dönemde çocuklarımıza başarılar diliyoruz. Onların başarılarının devamını diliyoruz. İnşallah çok başarılı olacaklar.
Teşekkür mü aldın? Tamam. Güzel. En azından teşekkür alan kişi sayısı fazla. Zeynep 70'e yakında ama almamış mıydı?
Olması gereken şeyleri hepinizin bilmesi gerekiyor. Büyük bir deprem bizi de etkiliyor. İster istemez önceden böyle yanlış söylenen şeyler var. Mesela kapı eşi, kapıların kasaları var ya, orada bulunun derler. Koltuk ya da yüksek olmayan bir dolap varsa, alçak bir dolap varsa onların önüne şöyle.